Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar Bitcoin için tekrar bir hatırlatma yapalım, bir video hazırlayalım dedik. E, haftalık bazda Bitcoin'i şöyle analiz etmiştik geçtiğimiz hafta. Demiştik ki Bitcoin'de güvenli alım bölgelerimiz şuralardır diye kırk üç bin, otuz yedi bin, otuz bin ve yirmi bir bin seviyelerini işaret etmiştik. İlk desteğimiz olan kırk üç bin sekiz yüz otuz iki arkadaşlar son iki günde görüldü. Son iki haftada pardon görüldü arkadaşlar. Ee, kırk üç bin sekiz yüz yirmi beş geçtiğimiz hafta görünen rakam bu hafta arkadaşlar kırk iki bin seviyesine kadar geri çekildik ama şu anki durum kırk beş bin seviyelerinde, yani kırk üç bin desteği ilk etapta tutmuş gibi. Şimdi haftalıkta aşırı satım, dikkat ederseniz alttaki bölgeye aşırı satım bölgesine gelmişiz. Şimdi bu çalışmayı niye hazırladık? Hemen şöyle bir dört saatliğe dönelim. Arkadaşlar dikkat ederseniz saatliklerde artık bir tepki var. Yani kırk üç bin seviyesinden, Fibonacci seviyesinden bir tepki hareketi var. D M I indikatörüne bakarsanız şurada yavaş yavaş ayılarla boğalar birbirine yaklaşıyor gibi ve mavi çizgimiz yani A D X artık çok fazla yukarıdan taşmış. Yani genelde bu tip yukarıdan e, dönüşler arkadaşlar bir tepki hareketiyle sonuçlanır. Genelde diyorum, yani bunun hiçbir zaman hiçbir şeyin tabii ki garantisi yok arkadaşlar. Bakın şu bölgeye mesela dikkat ederseniz yukarıdan kesmiş. Ne olmuş bu süreçte arkadaşlar? Mesela bu e, düzeltmeden sonra bir tepki hareketi oluşmuş. Sonra tekrar bir yatay bant, ardından sert düşüş. Bu dört saatlik grafikler, yani her bir mum dört saati ifade ediyor arkadaşlar. iki saatliğe bakalım ne yapıyor iki saatlikler. Evet, iki saatliklerde aylarla boğaların birbirine daha bir yakınlaştığını görüyoruz ama e, bir aşırı alım bölgesine gelmişiz. Yani bu tepki biraz fazla görmüş gibi. Yani böyle saatliklerde ufak tefek düzeltmeler olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Şimdi <coughs> çok pardon. Şimdi sekiz saatlikte arkadaşlar bakın Şurada trend azaltma osilatörümüz de oldukça oldukça arkadaşlar aşağı gelmiş. Yani şöyle bir durum var. Bakın şurada böyle bir hareket vardı. Benzer bir hareket. Tabii bunun boyunu bilemeyiz ama burada da olma ihtimali var arkadaşlar. Artık izleyeceğiz, duruma bakacağız. Peki olur da tepki olursa ne olacak? Nereye doğru hareket edeceğiz? Yalnız lütfen dikkatinizi çekiyorum. Bu bir tepki hareketidir. Yani Bitcoin'de yön aşağıdır arkadaşlar. Bunu artık rahatlıkla söyleyebiliyorum. Tepki oluşursa şöyle dört saatlikte, daha doğrusu tepki oluştu da tepkinin boyunu merak ediyoruz. Şu an kırk altı bin, özür dilerim biraz yaklaştıralım. Evet, kırk beş bin altı yüz yirmi üç direnç, e, oraya gelmişiz şu an itibariyle kırk beş bin dört yüz altmışlardayız. kırk beş altı yüz, kırk beş yedi yüz, e, özür dilerim kırk beş altı yüz, kırk altı yedi yüz, kırk altı bin yedi yüz dolar bazlı, kırk yedi bin sekiz yüz altmış ve kırk dokuz bin dört yüzlere kadar, üç yüzlere kadar bir tepki hareketi doğal olur. Eğer bu seviyeler geçilirse e, direnç olarak, yani e, hatta hedef olarak diyelim elli yedi binler görülebilir. O da bir ihtimal dahilinde tabii ki. Yani burada bir çanak oluşturabilir. Bakacağız ama çok fazla bel bağlamamak lazım. Stopları çok dikkatli bir şekilde çalıştırmak lazım. Ama hani demiştim ya işte hangi seviyelerden alınabilir? Ya bu seviyeden artık bir tepki oluştu gibi. Eğer e, günlük, e, hatta şöyle diyeyim, haftalık kapanışlar kırk üç bin seviyesinin altında olmadığı sürece burada biraz eşlik edilebilir. Ama kırk üç bin seviyesi kırılırsa bu sefer aşağıda artık otuz yedi binleri bekleyeceğiz. Onun altında otuz bin, yirmi binli rakamlar görülecektir. Yani kısacılar burada tepki oynar, uzuncular daha iyi yerden alabilme adına kenarda beklemeye devam eder arkadaşlar. İşin özeti bence budur. Herkese bol kazançlar diliyorum.